Size geçtim galiba. Buyurun.
Gündem dışı olacak belki ama cemaat lideri olarak bilinen Fetullah Gülen hakkında Eylül 2013 ayında öldüğü söyleniyor. Ve bununla ilgili de çok ciddi.
Nasıl?
Hani 2013 Eylül ayında Fethullah Gülen'in öldüğü ve bununla ilgili de çok ciddi duyumlar var.
Kim ölmüş?
Bu konunun duyulmamasını ise cemaat cephesinde çok büyük bir dağılma olacağı endişesi yaratacağı için bu konunun gündeme getirilmediği söyleniyor. Ve şu anda gazetelerde de haber olmaya başlandı. 2014 yılında olarak geçiyor fakat kesin duyum 2013 Eylül ayı. Bu konuyla ilgili bir duyum aldınız mı?
Çok şaşırttınız beni yani.
Çünkü hiçbir canlı görüntüsünün olmaması.
Hani 1 Nisan olsaydı günlerden herhalde belli bir amaçla böyle soruyorsunuz diye düşünecektim. İlk defa sizden duyuyorum. Ciddi de bulmuyorum. Şu ana kadar siz konuşuncaya kadar da böyle bir şeyin ne dedikodusu ne de bir başka şekilde haberi. Bilmiyorum arkadaşlara ulaştı mı ilk defa? Yani ciddisiniz değil mi bu sorunuzda?
Evet, gazetelerde de yayınlandı.
Hangi gazetelerde?
Ege'nin Sesi gazetesi de haber yaptı.
Ege'nin Sesi mi?
Evet. Bu konuyla ilgili, evet.
Ege'nin Sesi gazetesi.
Bu konuyla ilgili hatta belgesi de var.
Siz Ege'nin gazetesi, Ege'nin Sesi gazetesinin muhabiri misiniz?
Hayır değilim.
Ben böyle bir gazete ilk defa duyuyorum. Yerel bir gazete mi?
Yıllardır var bu gazete.
Allah Allah. Ben de Ege'nin çocuğuyum güya.
Kaç yıldır hem de yıllardır var bu gazete.
İzmir'de mi çıkıyor hanımefendi?
Evet. Bu konuyla ilgili hani hiçbir canlı görüntünün olmaması da
Allah sonumuzu hayretsin. Peki. Peki yani kaynağınız Ege'nin Sesi gazetesi öyle mi?
değil, başka.
Bu vesileyle onun ismini de duyurmuş, bir vesile propagandasını da yapmış olalım. Umarım 300 tirajlı bir gazetedir. Böyle bir haber orada yayınlandığı için gerçekten ciddi bulmamak gerekir. Ben zannediyorum ki şu gazete veya bu gazetede böyle bir haber var diyeceksiniz. Ben de bugüne kadar cahillik kalmışım, özür dilerim diyecektim. Ama haber kaynağınıza bakınca ciddi olmadığını şimdiden hükmettim. Başka